Merhaba, adım Suphi. Bursalıyım. Liseyi bitirdiğim yıl annem ve babam şehirden köye dönüş planları yapmaya başladılar. Babam bir fabrikada çalışıyordu. Ben de boşta kalmıştım. Bir markette getir götür işlerine bakıyordum. Çok yoruluyordum. Babamın çalıştığı fabrikada kapanıyordu. Babamlar alacakları tazminatı hesaplayıp köyde tarla bahçe işleriyle uğraşmak istiyorlardı. Biraz birikmiş paramız vardı. Dedemden kalma bir ev ve bir tarla da vardı ama küçüktü. Babam bir tarla daha alıp köye yerleşme planları yaptı. Annem de kabul etti. O yılın ilkbaharında köye tarla bakmaya gittik. Gitmişken dedemden kalma eve de bakacaktık. Köye gittiğimizde evin harap şeklini ve yıkılmak üzere olduğunu gördük. Babamı bir düşünce almıştı. Dedem öldükten sonra eve hiç bakım yapmamışlardı. Yıkılması normaldi. Nasıl işin içinden çıkacağını bilmiyordu. Hem tarla alıp hem de evi yeniden inşa ettirmek bizi bayağı bir zorlayacaktı. Muhtarın yanına gidip satılık tarla olup olmadığını sorduk. Muhtar da çok şanslısınız. Tam sizin tarlanın yanında bir tarla satılık. İkisini birleştirip işine gücüne bakarsın dedi. Hepimiz bu duruma çok sevinmiştik. Neredeyse babam vazgeçecekti ama bunu duyunca heveslenip işe girişmeye karar verdi. Tarlanın sahibini bulup muhtarlığa çağırdık. Fiyatı da çok makuldü. 3 aşağı 5 yukarı anlaşıp kapora verdik. Sonra tekrar yıkık eve döndük. Babam küçükken buradaki maceralarını anlattı. Annenle evlendiğimizde ilk bu evde kaldık dedi. Sonra neden şehre taşındınız baba dedim. Biraz durdu ve sonra anlatırım oğlum dedi. Annem de bir tuhaf olmuştu. Şehre dönüp işlerimize devam ettik. Babam da bir yandan evi tekrar inşa ettirmek için birilerini arıyordu. Bir ay sonra tarlayı satın alacağımız adam şehre geldi. Paranın kalan kısmını tamamlayarak noterde tarlayı üstümüze aldık. Sıra eve gelmişti. Babam kahvehaneden bir arkadaşı vasıtasıyla bir grup inşaatçı buldu. Komple anahtar teslim ev yapıyorlarmış. Evin planını kararlaştırıp anlaştılar. Babam bir miktar kapora verip işe başlattı. O hafta sonu hep beraber köye gidip inşaatçılarla beraber yeri gördük. Küçük bir ev olacaktı. Zaten ben tek çocuktum. 2 oda, salon mutfak bir, küçücük ama bizim olan bir ev.
Bütün köy babamın tekrar köye döneceğini haber almış. Her gören babama selam veriyor ve hasret gideriyordu. Babamın çocukluk arkadaşları da vardı. Biz tekrar şehre dönerken inşaatçılar çoktan işe başlamışlardı. O hafta yıkıntılar kaldırılmış ve temel için çukurlar açılmıştı. Temel atılacaktı. Babama, "Baba, işten ayrılıp inşaatın başında durayım" dedim. Babam da kabul etti. Her gün işçilerle birlikte köye gidiyor ve çalışıyorduk. O gün temel atılırken etrafımızda bir kadın dolaşmaya başladı. Elinde asası, eski yırtık elbiseleri vardı. Gözünü bizden ayırmıyordu. Bir süre dolandıktan sonra yanıma geldi. Çok tedirgin olmuştum. Bana, "Senin adın ne?" dedi. Suphi dedim. "Sen Kadir'in oğlu musun?" dedi. Evet dedim. "Buraya ev mi yapıyorsunuz?" Evet. Başını salladı ve uzaklaştı. Kimsin, necisin diye soramadım. Bakışları, tavırları çok tuhaftı. Kaşları çatıktı. Alnının ortasında bir leke vardı. Yaşı genç gibiydi ama gözlerinin kenarları kırışıktı. Akşam güneş batmaya yakın işçiler toparlandı ve eve döndük. Anneme ve babama o kadını anlattım. Nasıl bir kadındı diye sordular. Tarif ettim. İkisi de birbirine baktı. Kim o kadın baba dedim. Bilmiyorum oğlum dedi. Ama tanıdıkları belliydi. O hafta boyunca köye gidip geldim. Sonra o kadını hiç görmedim. Aylar sonra evimizin kaba inşaatı bitmişti. Pencereler, kapılar takılınca ev bayağı bir şekillenmişti. Kısa süre sonra ev tamamen bitmiş oldu. O sıralarda da babamın çalıştığı fabrika kapandı. Tazminatlar alınınca köye dönüş başladı. Babam evin parasını verip eşyaları taşıttı. Eve yerleşince ilk iş bahçe düzenlemesine giriştik. Çiçekler ekip bir de kümes yaptık. Tavuklar aldık. Her şey çok güzel olmuştu. Annem de yıllar sonra köye döndüğü için çok mutluydu. Annemin ve babamın akrabaları gidip gelmeye başladılar. Babamın çok sevdiği Can diye bir arkadaşı vardı. Ara sıra onlara gidiyorduk. Onlar da bize geliyorlardı. Bir gün annemin kuzenlerinden biri gelmişti. Ben bahçede tavuklara yem veriyordum. Onlar içeride konuşurlarken pencereden sesleri geliyordu. Annem kuzenine "Hacer ne alemde?" dedi. Kuzeni de hala o tepedeki kulübede kendi aleminde yaşıyor işte dedi. Annem ev yapılırken Suphi'nin yanına gelip sorular sormuş. Çocuk da tedirgin olup bize sordu. Biz bir şey demedik, sen de deme dedi. Kuzeni de tamam dedi. Demek ki temel atılırken yanıma gelen kadını tanıyorlar ve bir geçmişleri var. Bunu benden neden saklıyorlar ki?
Akşam anneme ve babama tekrar o kadını sordum. Gördün mü yoksa yine mi geldi dediler. Ben de yo merak ettim dedim. İkisi de bir şey demedi. Bu kadını iyice merak etmiştim. Benden bir şey saklıyorlardı. Bir gün köy gezmeye çıkmıştım. Yukarıdaki tepeleri gezerken bir kulübe gördüm. Aklıma hemen annemin kuzeninin dedikleri geldi. Bu o kadının kulübesi olabilirdi. Kulübeye yaklaşıp kimse var mı diye seslendim. İçeriden hiç ses gelmiyordu. Kapıya yaklaştım. Kapıyı vurmamla tahta kapı kendiliğinden açıldı. İçerisi izbe ve karanlıktı. Tekrar kimse var mı diye seslendim. İçeri girmekle girmemek arasında gidip geliyordum. Kapıdan içeri bir adım attım. Duvarda garip şekiller, hayvan kelleleri ve iskeletleri vardı. Bir yatak, bir de soba vardı. Çok garip bir kulübeydi. İçim ürpermişti. Tam geri çıkacakken arkamdan omuzuma bir el dokundu. Ne arıyorsun burada? Ben korkudan saçımın telinden tırnağıma kadar titredim. Kalbim yerinden çıkacaktı. Arkamı döndüğümde karşımdaki o kadındı. Gözlerini sinirle dikmiş bana bakıyordu. Ben korkudan kekelemeye başladım. Size bakıyordum. Seslendim ama cevap vermediniz dedim. Kadın neden beni arıyorsun dedi. Size bir şey soracaktım. Ne dedi gözlerini büyüterek. Babamı tanıyorsunuz. Kadir'in oğluyum ben dedim. Tanıyorum, konuş dedi. Geçmişte aranızda bir kavga mı oldu dedim. Kadın elindeki asasını ayağıma vurarak çekil dedi ve içeri girdi. O içeri girince ben de içeri doğru girmek istedim ama kadın birden arkasını döndü ve önüme dikildi. Daha sonra geri dönüp kapıyı hızla yüzüme çarptı. Anlaşılan bu kadından da bir şey öğrenemeyecektim. Geri dönüp evime gittim. Aradan aylar geçti. Bir akşam odamda otururken annem geldi ve içeri gel, sana ve babana bir şey söyleyeceğim dedi. Ben de heyecanla salona geçtim. Babam da heyecanla annemin ne söyleyeceğini bekliyordu. Annem elini karnına götürdü ve hamileyim dedi. Ben şok olmuştum. 18 yaşındaydım ve bir kardeşim olacaktı. Babam hiç şaşırmamıştı ve bıyık altından gülüyordu. Kalkıp anneme sarıldı. Ben de onlara sarıldım. Ailemize yeni bir birey katılacaktı. Odamı kimseye vermem bak deyip gülüştük. Anne bu yaştan sonra ne bebeği Allah aşkına dedim. Ne varmış yaşımda oğlum, 37 yaşındayım dedi. Demek ki çocuk için geç bir yaş değildi.
O akşamı neşe içinde geçirdik. Bahar ayları gelmişti. Babam ve ben tarla işlerine girişmiştik. Annemin karnı büyüyordu. Köyde annemin hamile olduğunu herkes öğrenmişti. Kimisi yadırgıyor, kimisi de oh iyi yapmışsın diyordu. O yılın sonbaharında annem doğum yaptı. Çok güzel bir kız kardeşim olmuştu. Adını Suna koyduk. Kız kardeşim yavaş yavaş büyürken o kadın Hacer evimizin etrafında dolanmaya başladı. Birkaç defa evin önünden geçerken görmüştüm. Bir defa da annem gördü. Yine onu gördüğünde çok tedirgin olmuştu. Anneme tekrar sormak istedim ama daha fazla tedirgin etmek de istemiyordum. Bana anlatmak istemiyorlarsa vardır bir bildikleri dedim. Bir gün akşam babam eve dönmemişti. Tarladan beraber köye dönmüştük ama kendisi kahveye gideceğini söyledi. Gece yarısı olmasına rağmen hala gelmemişti. Kahveye gidip baktım ama orada yoktu. Yolda giderken köyden bir tanıdıkla karşılaştım. Babamı gördün mü dedim. O da yukarı tepelere doğru çıkarken gördüğünü söyledi. Çok şaşırmıştım. Gece vakti yukarı tepede ne işi olurdu babamın? Ben de yukarı doğru yürümeye başladım. Uzaktan babamın geldiğini gördüm. Beni görünce ne işin var burada diye azarladı. Seni merak ettik baba. Gece yarısı oldu. Eve gelmeyince çıkıp bakmak istedim dedim. Annen kardeşini evde yalnız mı bıraktın? Yürü düş önüme dedi. İlk defa babamı böyle görüyordum. Çok sinirliydi. Eve vardığımızda annem de neredesin Kadir diye çıkışınca anneme de bağırdı. Suratının şekli değişmişti sanki. Kardeşimin yüzüne bile bakmadan yatak odasına gitti. O günden sonra babamın huyları değişmeye başlamıştı. Sürekli bana ve anneme kızıyor. Suna'nın yüzüne dahi bakmıyordu. Annem bu duruma çok üzülüyordu. Ara sıra benimle dertleşiyor ve ağlıyordu. Ne oldu bize böyle diyordu. Ben babamın o akşam tepelerden döndükten sonra böyle olduğunu biliyordum. Mutlaka o Hacer kadın babama bir şey yapmıştı. Bir gece babamı dışarı çıkarken gördüm. Ben de peşine takıldım. Babam yine yukarı tepelere doğru çıkıyordu. Uzaktan onu takip ediyordum. En sonunda o Hacer kadının kulübesine girdi. Babam bunu nasıl yapardı? Eve yaklaşmaya başlamıştım. Tam arkamda bir ses duydum. İrkilip arkama döndüğümde karşımda kara çarşaflı biri vardı. Gözleri dahi görünmüyordu. Onu görünce ayaklarım titremeye başladı. Geri geri gitmeye başladım. O da bana doğru geliyordu ama yürüyerek değil. Sanki ben her geri adım attığımda o da bana biraz daha yaklaşıyordu.
Hiç yerinden kıpırdamıyordu ama ondan uzaklaşamıyordum. Arkamı dönüp tam koşacakken karşıma yine bir kara çarşaflı çıktı. Arkamda bir, önümde bir tane vardı. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz dedim. Cevap vermiyorlardı. Üzerime üzerime geliyorlardı. Diğer tarafa doğru kaçayım derken bir tane daha çıktı karşıma. Tam tersine kaçarken bir tane daha. Dört bir yanımı sarmışlardı ve üzerime doğru geliyorlardı. Kapana kısılmış gibi bağırmaya başladım. İmdat, baba, baba diye bağırıyordum. Giderek üstüme doğru geliyorlardı. Hiç hareket etmeden nasıl yaklaşabiliyorlardı bana? Çember daralınca artık avazım çıktığı kadar bağırdım. En son onlardan birinin ensemden tuttuğunu hatırlıyorum. Sanırım bayılmışım ya da bana öyle geldi. Gerçek mi, rüya mı olduğunu anlamadığım bir durumun içindeydim. Babam o Hacer kadınla kol kolaydı. Annem gelip babamı o kadının kollarından çekip aldı. Kadın annemin üzerine toprak attı ve annem oracıkta düşüp bayıldı. Kardeşim ormanda yerde sürünüyordu. Hacer denen o kadın yerden yaprakları alıp babamın üzerine savuruyor ve dans ediyordu. Ben ayaktaydım ve bunların hepsini görebiliyordum. Kendime geldiğimde gerçekten de ayaktaydım. O kara çarşaflılar hala etrafımdaydı. Yavaş yavaş uzaklaşıyorlardı. Yine aynı şekilde hareket etmeden kaybolup gittiler. Kalbim duracak gibiydi. Bütün bu gördüklerim neydi böyle? Babam hala o kulübede miydi acaba? Sesimi duymaması imkansızdı. Az sonra birden arkamda o Hacer denen kadın belirdi. Gözlerini kocaman açmış, elinde asasıyla çok korkutucuydu. Onu görür görmez kaçmaya başladım. Ormanın içine doğru daldım. Koşarken neden kaçıyordum ki? Keşke babamı sorsaydım dedim. Sonra zaten yaşadıklarım bana yeter. Korkudan kafayı üşüteceğim. En iyisi eve gitmek dedim. Eve doğru koştum. Babam hala eve gelmemişti. Annem kalkıp babamı sordu. Ben de bilmiyorum dedim. O gece babam eve dönmedi. Ben yatağımın bir köşesinde korkudan iki büklüm sabahladım. O gördüğüm kara çarşaflılar acaba o Hacer kadının cinleri miydi? Sabah olunca cesaretimi toplayıp dışarı çıktım. Çıkarken annem üzgün bir şekilde bana "Bir bak oğlum, baban neredeymiş" dedi. "Can abilerde kalmıştır anne, sen merak etme" dedim.
Kahveye gidip babama baktım ama yoktu. Tarlaya gitmemiz gerekiyordu. Yapılacak işler vardı. Ben de tarlaya gittim. Gittiğimde babam oradaydı. Yanına gidip "Baba, dün gece neredeydin?" dedim. Babamın elinde bir çapa vardı. Çapanın sapını havaya kaldırıp üzerime doğru yürüdü. "Sana hesap mı vereceğim lan?" dedi. Gözleri kan çanağı gibiydi. Suratı nursuzlaşmış, kinle, nefretle bakıyordu bana. Babam bana hiç böyle bakmazdı. Korkup geri çekildim. Babam bütün gün tarla işleriyle uğraştı. Akşama doğru da tarladan çıktı. Ben de takibe başladım. Yine yukarı, o kulübeye doğru çıkıyordu. Neden yine oraya gidiyordu ki? O kulübeye yaklaşınca daha fazla gitmeye cesaret edemedim. Yine o kara çarşaflıları görürsem aklımı oynatırdım. Zaten babamı takip ederken ayrıca korkuyordum. Hemen eve döndüm. Annem babamı sordu. Bütün gün tarladaydık dedim. Eve neden gelmediğini sordu. Bilmiyorum anne dedim. Belki de Can abilere gitmiştir. Oturup ağlamaya başladı. Çok üzülüyordum ama bir yandan da korkuyordum. O gördüğüm kara çarşaflılar ya eve de gelirlerse diye içim içimi yiyordu. Anneme babamın nerede olduğunu da söyleyemiyordum. O kadının kulübesine girdi diye nasıl derim? Yemek yedikten sonra odama geçip yatağıma uzandım. O kara çarşaflıların ensemden tuttuklarında gördüğüm şeyler aklımdan çıkmıyordu. Bunlar kesin bize bir şey yapacaklardı. İşaretleri toplamaya çalışıyordum. Gördüğüm şeylerden bir anlam çıkarmaya çalışıyordum. Sanırım annemin o kadına ve kulübesine yaklaşmaması gerekiyordu. Babamın orada olduğunu öğrenmemesi gerekiyordu. O gece neredeyse sabaha kadar uyumadım. Onların gelip bize zarar vereceğinden korkuyordum. Ertesi gün yine tarlaya gittim. Babam oradaydı. Elinde çapayla bir şeylerle uğraşıyordu. Yanına yaklaşmaya çekiniyordum. Uzaktan beni gördü ve kafasını çevirdi. Yavaşça yaklaştım. Baba dedim. Yüzüme bile bakmadı. Konuşmadı benimle. Öğlen saatine doğru gözlerime inanamadım. O Hacer kadın elinde bir çıkınla geldi. Yemek getirmişti. Oysa ben evden çıkarken hep getiriyordum. Bu durumdan daha acayip olan şey Hacer kadının tarlaya kadar yemek getirmesiydi. Uzaktan onlara bakıyordum. Ağacın altına geçip yemek yemeye başladılar. Ben olduğum yerde onları izledim. Çok üzülmüştüm ama yapacak bir şeyim yoktu. Yemeklerini yedikten sonra o kadın gitti. Babam da işine devam etti. Akşam olunca da yine eve gelmedi. Annem artık çıldırmak üzereydi.
Yemeğimizi yerken annemin sinirden eli ayağı titriyordu. Bana hiçbir şey söylemiyordu. Acaba babamın o Hacer denen kadınla kaldığını öğrenmiş miydi? Bugün ta tarlaya kadar yemek getirdi. Mutlaka birileri görmüştür. Anneme söyledilerse vay halimize. Yemeğimizi yedikten sonra ben yine odama geçtim. Yatsı ezanından sonra annem kardeşimi uyuttu. Uzun bir süre annemden ses çıkmamıştı. Merak edip dışarı çıktım. Annem yatak odasında karanlıkta oturuyordu. Suna uyansa onun beşiğini sallardı. Ama Suna uyuyordu. Annem başını duvara çevirmiş, yerde diz çökmüş ve öylece duvara bakıyordu. Kapıdan neden burada oturuyorsun anne dedim. Annem başını bana doğru çevirdi. Gözleri kan çanağı olmuştu. Ağlamaktan şişmişti resmen. Sonra önüne döndü. Gidip yanına oturdum. Anne üzülme, düzelir dedim. Annem bana babanın o kadının evine gittiğini neden söylemedin dedi. Susup kaldım. Annem öğrenmişti. Bir de bugün yemek getirmiş tarlaya ha dedi. Ben orada dondum. Neden bana söylemedin oğlum dedi. Nasıl söylerdim annem. Düzelir dedim, zamanla geri gelir dedim ama bugün yemek de getirince deyip sustum. Annem gelmez oğlum gelmez. O kadın babanı ele geçirmiş. Boynuna tasma takmış. Tıpkı yıllar önce yaptığı gibi dedi. Anne, yıllar önce ne yaşandı? Bana neden anlatmıyorsunuz dedim. Annem anlatmaya başladı. Bu Hacer denilen kadın babana aşıktı. Biz o zamanlar babanla bakışıyorduk. Birbirimize sevdalanmıştık. Ama o Hacer denen kadın babana iftira attı. Baban zorla onu alsın diye Kadir beni dağa kaçırdı dedi. Nasıl yani dedim. Öyle oğlum. Baban bir gün şehre gitmişti. O gece bu Hacer denen kadın dağa kaçmış. Orada sanırım başına bir şey gelmiş. Birileri buna tecavüz etmiş. Ertesi günde Kadir beni dağa kaldırdı diye feryat figan etti. Hesaba katmadığı şeyse babanın o gün şehre gittiğiydi. Jandarmaya kadar gittiler. Baban o gece şehirde olduğunu ispatlayınca aklandı. Zaten ben hiç inanmamıştım. Sonra babanla apar topar evlendirdiler bizi. O Hacer karısı da yine dağa kaçtı. Söylentiye göre dağdaki cinler Hacer'i kaçırıp tecavüz etmişlerdi. Sonradan da o cinlere köle oldu. Bir gün köye yaşlı bir kadın geldi. O şimdi Hacer'in kaldığı kulübeye yerleşti. Hacer'i de yanına aldı. O kadın meğerse büyücüymüş. Hacer'e büyü yapmasını öğretti.
Ben o zamanlar sana hamileydim. Bir gün baban apar topar eve geldi ve hazırlan gidiyoruz dedi. Neden dedim. O büyücü kadın ölmüş. Şimdi Hacer bize büyü yapabilir. Eğer yaparsa etmediğini bırakmaz. O yüzden bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gideceğiz dedi. O gece toparlanıp ertesi günde evden ayrıldık. Sonra bir daha buralara gelmedik. Bir hocaya da gittik. Tedbir amaçlı bize muska verdi. O yıllarca Hacer köylüye yapmadığını bırakmadı. Kimleri kimlere düşürdü. Şimdilerde durulmuştu. O yüzden köye dönme kararı aldık. Keşke hiç gelmeseydik. Şimdi o kadın babanı ele geçirdi dedi. Ve bir hışımla ayağa kalktı. Koşarak evin kapısına yöneldi. Ben anne dur yapma gidemezsin dedim ama beni dinlemedi. Ayağına bir şey giymeden kendini yola attı. Ben de evden çıkıp annemi takip etsem Suna evde tek kalacaktı. Hemen onu kucaklayıp bir battaniyeye sardım ve annemin peşinden koştum. Annem koşarken de bir yandan anne dur, anne ne olur dur, gitme, yalvarıyorum dedim. Dinlemiyordu. Biraz daha anneme yaklaşıp anne dur, gitme, öleceksin dedim. Annem biraz daha duraksadı. Arkasına baktı ama sonra koşmaya devam etti. Hacer'in kulübesine vardığımızda annem birden bağırmaya başladı. Hacer, Kadir, çıkın dışarı ahlaksızlar. Annem bağırdığı anda etrafını o kara çarşaflılar çevirdi. Birden ortaya çıkmışlardı. Annem onları görünce defolun Hacer'in köpekleri, defolun diye bağırdı. O anda Hacer ve babam da kulübeden çıktılar. Hacer avucunda tuttuğu bir avuç toprağı annemin üzerine doğru savurdu. O kara çarşaflılardan biri annemin üzerine doğru hızla gitti ve annem o daha temas etmeden yere düştü. Ben anne diye bağırdım ve koşmaya başladım. Bütün bunlar babamın gözleri önünde oluyordu ama o kılını dahi kıpırdatmıyordu. Ben koşarken birden tökezledim ve Suna ile birlikte yere yuvarlandık. Ben hemen toparlanıp kalktım ama Suna ortada yoktu. Düştüğümüzde ağlama sesi geliyordu ama birden kesilmişti. Etrafıma bakıyor, Suna'yı bulmak için çırpınıyordum. Bulamıyordum. Oradan Hacer'in kahkaha sesleri gelmeye başladı. Birden üzerime o kara çarşaflılar üşüştü. Etrafımda dönüyorlar ve acayip sesler çıkarıyorlardı.
Hacer'in kahkahalarıyla birbirine karışıyordu. Birden yerde Suna'yı emeklerken gördüm. O kara çarşaflılardan biri yaklaşmaya çalıştı ama yaklaşamadan geri kaçtı. Sanırım ona dokunamıyorlardı. Hacer bunu görünce Suna'ya doğru yürümeye başladı. Elini uzattığı anda Suna başını kaldırıp babama baktı. O an babam sanki uykudan uyanmış gibi kendine geldi. Hızla koşup Hacer Suna'ya dokunmadan onun kolunu tuttu. Hacer gördükleri karşısında şok olmuştu. Hemen sesli bir şekilde bir şeyler okumaya başladı. Anlamıyordum ama yine büyülü sözler söylüyordu sanırım. O kara çarşaflılar beni bırakıp babamın etrafında dönmeye başladılar. Babam Hacer'in kolundan tutup gözlerine nefretle bakıyordu. Birden babamı kollarından tutup geriye doğru çekmeye başladılar ve kulübeye soktular. Ben hemen Suna'nın yanına koştum. Yerden kaldırıp Hacer'le göz göze geldim. Hacer ellerini uzatamıyordu. Hemen uzaklaşıp annemin yanına gittim. Yerden kaldırmaya çalıştım ama hiç tepki vermiyordu. Sonra o kara çarşaflılar evden çıkıp üzerime doğru gelmeye başlayınca hızla koşmaya başladım. Kucağımda Suna'yla var gücümle koşuyordum. Bir süre kaçtıktan sonra onlardan birini yan tarafımda gördüm. Sanki ayaklarımdan tutup çektiler beni. Yüzüstü yere kapaklandım. Suna da kollarımdan savruldu gitti. Ayaklarımdan çekmeye başladılar beni. Suna ağlarken onun başını öşüştüler ama yaklaşamıyorlardı. Ben yüzüstü yerde sürükleniyordum. Çok geçmeden Hacer'in kulübesine getirdiler beni. İçeride babam duvara bağlanmıştı. Beni de onun yanına bağladılar. Babama baktım. Yüzüme bakamıyordu. Affet beni oğlum dedi. Neden yaptım bunu baba dedim. Beni büyüledi. Ne yaptım ben bilmiyorum dedi. Sonra Hacer gelip duvardaki gaz lambasını yaktı. Babamın yüzüne karşı elinde tuttuğu tütsüden çıkan dumanları üfledi. Babamın birden göz bebekleri kayboldu. Sonra Hacer pis kahkahasıyla babamın iplerini çözdü. O anda babam gözlerini açıp Hacer'e bir tokat attı. Yere yuvarladı. Ve duvardaki gaz lambasını alıp ahşap duvarlara doğru fırlattı. Kulübe bir anda alev aldı. Sonra gelip ellerimi çözdü. Hemen kulübeden dışarı doğru kaçtık. İçerisi bir anda alev topuna dönmüştü. Hacer'in çığlıkları yeri göğü inletmeye başladı.
O çığlık atarken etraftan da inanılmaz sesler çıkmaya başladı. Hacer'in cinleri de büyüleri de kendisi gibi çığlıklar atıyordu. Biz anneme doğru koşarken sesler uzun bir süre devam etti ve sonra son buldu. Ben babama "Suna, Suna kayıp baba" dedim. Babam annemin yanına koşarken ben de Suna'yı düşürdüğüm yere doğru koştum. Koşarken içimde hiç umut yoktu. Oraya vardım. Deliler gibi etrafa bakmaya başladım. En son ümidim kaybolmuş, dizlerimin üstüne çökmüştüm. Suna diye ağlamaya başladım. O anda Suna'nın ağlama sesini duydum. Hemen ayağa kalkıp sesin geldiği yöne doğru koştum. Suna sanki elimden fırlamamış, olduğu gibi battaniyesine sarılı yerde bırakılmıştı. Yanına vardığımda bana gülücükler saçmaya başladı. O anki sevincimi size anlatamam. Suna ile birlikte annemin ve babamın yanına döndüm. Annem kendine gelmeye başlamıştı. Babam Suna'yı da görünce hüngür hüngür ağlamaya başladı. Birbirimize sarılıp kalkıp eve gittik. Çok şükür hiçbirimize bir şey olmamıştı ama bu yaşadıklarımız uzun yıllar psikolojik olarak bizi çok etkiledi.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür.